Bir 19 Mayıs klasiği Fener Alayları. Her yıl Türkiye'nin her yerinde, her yerinde ve her yerinde coşkuyla düzenleniyor.
Bugün 19 Mayıs'ın 100. yıl dönümü.
19 Mayıs 1919'un 100. yıl
Samsun'da
Evet, dile
dönümü.
doğan güneş hala içimizi ısıtıyor.
kolay tam 100 yıl oldu ve 100. yılında aynı coşku.
Bir yer hariç, yeni bir yer. Tam da 19 Mayıs'a yakışacak şekilde gençlikle ve e-sporla dolu bir yer. Yapı Kredi sunar. 19 Mayıs PUBG alayı. Dünyanın en popüler oyunlarından PUBG'nin Türkiye'deki en popüler oyuncularıyla anlaştık. Bir Yapı Kredi Twitch kanalı açtık ve oyuncularımız aracılığıyla herkesi 19 Mayıs'ta Twitch, YouTube ve S-Sport'ta yapılacak özel bir ortak oyun yayınına davet ettik. Ancak büyük gün geldiğinde izleyicileri bir sürpriz bekliyordu.
Bu ayarlar. Silah yok mu acaba?
Ne yapacaksın silah ya? Çantalarla vuracağız birbirimize.
Ha, tava. Bir tava.
Lise gibi.
Tavayla mı?
Aynen öyle.
O gece 2 saatlik PUBG oyununda bir kurşun bile atılmadı.
Aa, buradalar buradalar, başlıyor konvoy.
Özel olarak silahsız açılan bir serverda tam 45.226 kişi toplandı. Oyuncuların tamamı PUBG'nin bu ilk Fener alayına katıldı. 19 Mayıs haritanın dört bir yanında ve finalde stüdyomuzda coşkuyla kutlandı. Yapı Kredi 2 saat içinde Twitch'in en çok izlenen ikinci kanalı oldu. Yapı Kredi Twitch kanalı 5000'e yakın takipçi kazandı. Tam 45.226 izleyici canlı yayındaydı. PUBG oyuncularının videoları 8 milyon görüntülendi. Bu yıl 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı e-sporcuların da bayramı oldu.